Sismik izolatör aslında çok da eski bir teknoloji değil ama kavramsal olarak ilk fikirleri 1876 yılında Tokyo Teknik Üniversitesi'nden maden profesörü John Mill tarafından atıldığını biliyoruz. Aslında bugünkü prensiple o günkü prensibin arasında çok bir fark yok. John Mill'in atmış olduğu prensiple birlikte yine tabii ki deprem bölgesi olan Japonya'da çalışmalar biraz daha dünyanın geri kalanına göre daha önde ilerliyor. Bu noktada bizde de zaman zaman şehir efsanesi olduğu düşünülen bir hikaye vardır. İşte Japonlar binaların temellerinin altına çelik bilyeler koyuyor diyor. Aslında bu bir şehir efsanesi değil, bir gerçektir. Bu fikri ve bu prensip ışığı altında uzun süre Japonya'da bazı denemeler yapılıyor. Bu denemelerdeki temel prensip belli çap ve ölçülere sahip kürelerin bina temellerinin altına koyularak yerden gelen hareketin küreler üzerinde hareket eden bir bina tarafından sönümlenmesi şekliyle prensip belirleniyor. Bu prensip yıllar içerisinde belli başlı şekillere geliyor. Yine Japonya'da yapılan Imperial Otel'de Amerikalı mimar Frank Lloyd'un geliştirmiş olduğu bir başka sistem var. Burada bir çelik bilye kullanmaktansa bina temelinin etrafına kayganlığı ve akışkanlığı olan bir çamur tabakasının koyulup bu çamur tabakasının altına düşey yükleri kazıklarla aktarmak, deprem olduğu anda ise binanın tamamının bu çamur tabakasında kayması hedefleniyor. Fikirsel çalışmalar ve uygulamalar devam ettikçe yine 1990'lı yıllara geldiğimizde Üsküp'te yapılan bir çalışma var. Üsküp'te bir okul binasına elastomer mesnet olarak adlandırabileceğimiz kauçuk mesnetler koyuluyor. Bu kauçuk mesnetlerin de yatay yer değiştirmeye ciddi faydası olduğu görülüyor. Fakat mesnetler kauçuk olduğu için bu sefer de düşeyde bir vibrasyon, bir titreşim olduğu öngörülüyor. Dolayısıyla sistem gelişimi düşeydeki hareketi engellemek için bugünkü günümüz teknolojisine yaklaşan kurşun çekirdekli elastomer mesnetler haline geliyor. Ülkemizdeki uygulamalarına bakacak olduğumuzda ise 1998 yılında Tarsus Adana Gaziantep yolunda Viyadük 5 olarak adlandırılan bir viyadükte düşey taşıyıcı sistemin üzerinde yine kurşun çekirdekli elastomer mesnetlerin kullanıldığını görüyoruz. Bunun devamında yine İzmir Ali Ağa Rafinerisi'nde o dönem yapıldığı dönemde dünyanın ikinci en büyük LNG tankında yine sismik izolatörlerin kullanıldığını görüyoruz. Tabii daha ülkemizde yaygınlaşması ve karşılığını bulması Sağlık Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu genelge çerçevesinde yapılacak olan şehir hastaneleri ve devlet hastanelerinde belli bir yatak sınırı koyularak başlıyor bu işlem. Buralarda sismik izolatör kullanımının zorunluluğu ortaya çıkıyor. Dolayısıyla ülkemizde de kullanımı 2005 yılı ve sonrası ciddi anlamda artmış durumda.